Selam YouTube, Los Santos'ta bir polis memurunun günü nasıl geçiyor acaba diye düşündüm. O yüzden bugün bir tanesini takibe karar verdim. Ve işte karakol ve işte o tüm gün boyunca takip edeceğimiz polis memuru. Nereye gidiyorum bakalım? Vay, sirenler açık. Demek ki işler kızışacak. Bakalım bizi nereye götürecek? Heyecan dolu bir şey olacağını düşünüyorum. Çünkü bu adam bayağı bildiğin istekli istekli gaza basmış şekilde gidiyor. Yani şu an bakalım nereye götürecek, ben de bilmiyorum arkadaşlar. Yani benimle kalın. Video sonuna kadar izleyin. Beğeni butonuna da basmayı unutmayınız. Abone olursunuz çok sevinirim. Bu neydi şimdi? Sirenleri açık bir şekilde sadece etrafta döndü. Halen daha gidiyor. En azından köprüye çıktık. İyi hadi bakalım, köprüye çıktık. Bakalım burada ne, ne olacak? Lan adam döndü. Bir şeyler yapıyor. Başka sirenler de var. Ne yapıyor? Ne oğlum, ne yapıyorsun sen ya? Aklını kaçırmış olmalı. Vay canına. Ne çok polis arabası var. Onu kaybetmemeye dikkat edelim. Bu adamların sürüş öğrenmesi lazım aslında. Nasıl bir polistir? Bunlar gidiyor ama nereye gidiyorlar onu anlamadım. Kendi aralarında yarış yapıyorlar galiba. Tam çözemedim olayı. Neyse, takibe devam. Bizim adam ileride arkadaşlar. Onu kaybetmeyeceğiz. Baştan sona kadar o adamı takip edeceğiz. Aha. Tamam. Sanırım bir aksiyon var burada. Oo vay. Çete çatışması ve polis de içinde. Oha, çeteyi yakaladılar. Bakalım bizim polis memuru şimdi ne yapacak?
I'll cover you. Oh my fucking god. You fucking fuck up.
Olay bitti. Bizim adam halen daha duruyor, öyle bakıyor. Bakalım. Ha, tamam. Şimdi bir arabaya biniyor. Öbürü de girsin. Sonra herhalde devam edeceğiz. Bakalım bu agresifliğe devam mı? Adam her yere çarpa çarpa gidiyor. İnanılmaz ya. <laughs>
No way.
Bakalım buradan nereye? Biri de o leşin üzerinden geçti. Bizim araç ya da polis halen daha millete çarpa çarpa ortalığı darma duman ede ede devam ediyoruz. Ya bu hikayenin sonu hiç iyi değil, söyleyeyim size. Ne olacak ben de bilmiyorum. Köprüden çıktık. Diğer polislerden ayrıldık. Ama bildiğin basıp gidiyor ha. Hızlı da gidiyor. Aksiyondan aksiyona. Bir tane aksiyon bitti. Önce zaten bir şey yapmadık. Etrafta dolaştık. Sonra bir anda böyle bir aksiyon oldu. Polisler geldi falan filan. Şimdi baktık bir çeteye karşı savaşta. Şimdi de diğer misyona. Ve deli gibi kullanıyor şu an. Oha, yavaş oğlum, ne yapıyorsun sen ya? Asıl gangster sen misin yoksa polis misin? Adam kendini Formula birde zannetti galiba. En azından sağa sola çarpmıyor ama <laughs> baya bir sağlam gidiyor şu an. Nereye gidiyoruz onu merak ediyorum. Ama son gaz gidiyoruz inanılmaz bir şekilde. Biraz yavaşladı. Neden yavaşladı? Onu ben de bilmiyorum ama bir anda hızlı giderken bir anda yavaşladı. Şimdi bakalım ne yapacak? Acaba kendine böyle bir e, şey mi arıyor? Misyon mu arıyor? Anlamadım. Hızlı şekilde bir yere gitmeye çalışıyor şu an ama halen daha bir yere çarpmadı. Çarpsa ne olacak acaba, onu merak ediyorum. Çarptı mı? Tabii sirenler açık olduğu için millet ooo oo oo çok fena çarptı. Şimdi ne olacak? Devam. Hiç yani hiçbir şey olmadı. Polisiz ya. Aha, ona da çarp. Oo. Ona şimdi bir de sinir olup da arabadan çıkarıyormuş. Ona da çarptı. Vallahi kamyonlara falan bile çarpıyor. Hiç bana mısın demiyor. Oğlum bastı gitti. Adamı kaybetmemek lazım. Motosikletle gidiyoruz ama. Oo dur lan. Kaçma. Şuradan çarpmadan geçelim de. Yoksa ya burada belli herkese çarptı bu. Görmedik ama çarptı. Aha. Ne yaptın sen? Oha. Oha dur. Yuh. Yakaladı bir tane. <laughs> Bu adamı bulmaya mı geldik yoksa? İnanılmaz bir şekilde böyle macera yaşıyoruz şu an.
Ona da çarpın. Yani bir kişiyi yakalamak için ooo dur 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 tamam şimdi ne olacak? Aha çıktılar. Lan ne oluyor? Abi diğer gangster arkadaşını öldürdü. Şimdi de polis adamı öldürüyor. Böyle bir şey yok. Oha. Ya bunların günü hep böyle mi geçiyor? Tamam. E tamam öldüler. Ne yapıyorsun? Neye saklanıyorsun? Ben öyle durup bekliyorum şu an. Yalnız orada arabadan inen kişi yanındaki şoförü öldürdü. Onu gördünüz mü bilmiyorum ama inanılmaz arkadaşlar. A, polisi bıraktı. Bizim polis diğer polisi bıraktı. Basıp gidiyor şu an. Şey dedi, sen burada bekle dedi, ben basıp gideceğim. Bana macera lazım diyor bu polis. Ben manyağım diyor ya. Bir, abo gidip ne yapıyor? Lan adam manyaklaştı bu. Şimdi ne yapıyor? Şu an bir şeyler yapıyor yine ama sonu yine oha arkadan bir koydu. Sen gittin vurdun adamı, adamın günahı yok ki. Ne yapıyorsun sen kardeşim ya? Nasıl bir polissin sen? Ya gerçekten bu kadarını beklemiyordum. Bu kadarını beklemiyordum dedim. Acaba polis bir gün içinde ne yapıyor G T A beşte Los Santos'ta? Ya macera hiç durmuyor. Düşünsene ya. Sen bir polissin. Günün böyle macerayla geçiyor. Ama adam da adam da sataşıyor. Yani sen yapıyorsun oğlum. Adamın günahı yok. Bir şey yapmadık. Sen arkadan gittin vurdun adamı. Adam da şu an <laughs> durmadı da. Dur bir bakayım. Polis arasaydım ne olurdu acaba? Onu merak ettim de ama şimdi aramaya çalışırken kaçıracağım aksiyonu. Polisin böyle şiddet uygulaması da inanılmaz arkadaşlar. Halen daha takıldı. Adamı adamın peşini bırakmıyor. Diğer adam da durmuyor şu an. Benim şu an merak ettiğim ya hedef ne? Ne yapacaksın polis bey? Biraz trafik de tıkandı burada. Bakalım trafik komple durunca, durursa tabii. Yine koydu arkadan. Vay anasını. Şimdi çıktı. Aha. Çıktı adamı. Na adamı o da sıkıyor. Artık adama gına geldi. Şey dedi, ne yapıyorsun sen ya dedi. Bırak peşimi. Abi şu an çatışma var.
Polis adamı öldürdü. Oo, üzerinden o kamyon da çarptı. Adam üzerinden araç da geçti. Lan bizim polis. Oğlum bizim polis de öldü. <laughs> Abi polis gitti. Ne oluyor? Adamlar delir, delirdi. Kamyon, kamyonlar, herkes şu an delirdi yani. Apokalips gibi bir şey oldu yani, inanılmaz. Abi polis öldü. Eninde sonunda biri çarptı geçti orada. Şimdi de bu ne yapıyor? Bu nereye koşuyor? Abi inanılmaz şeyler oldu. Böyle bir şey yok. Manyaklaştı millet. Ben şu an şey... Ee... Dur bir saniye. Şuradan girelim. Ondan sonracıma nine one one mı arasak? Şimdi nine one one'ı ararsak oradan şey olacak herhalde. Ee, nereden basıyorduk lan buna? Bir saniye. Heh, tamam. Şimdi arayalım bakalım.
Hello, this is nine one one. What emergency service do you require? Thank you.
Burada bize doktor lazım abi.
Paramedics are en route to your current location.
Ya ambulans lazım. Doktor dediğim. Bakalım ambulans gelip de ne yapacak? <laughs> Onu merak ediyorum şimdi. Ne kadar sürecek bir kere? Arkada millet e, trafikte geçemiyor. O kadar araç var ki şu an. Ona da bir bakalım şöyle. Şuradan şöyle dönüp de bir bakalım arkadaşlar. Kaç tane araç var? E, trafik tıkandı bildiğin. Burası komple açık. Kimse de geçemiyor. Zaten polis öldü. O manyak polisin öldürdüğü işte e, günahsız adam diyeceğim ama o da silah çekti. O öldü. Ambulans buradan geçecek, geçebilecek mi? Nereden geçecek? O da ayrı bir soru. Şu an geliyor ambulans ama nereden geldiğini de bilmiyorum. Abi trafiğe bak. Tıkandı tıkandı. İnanılmaz bir şekilde bir macera yaşadık. Arkadaşlar bu kadarını beklemiyordum. Böyleyse buna benzer videolar ben atayım. Bayağı eğlenceliymiş. Acayip zevkliydi yani, ben şey dedim herhalde böyle adamı takip ederiz. Oradan oraya gider işte. Arada bir şey olur ama bu direkt sirenlerle başladı zaten. Sonra bilmem işte çatışmalar falan filan. Abi trafiğe bak. Trafik tıkandı. Zaten ambulans da arkada bir yerde olmuş olması lazım. Sizin anlayacağınız bildiğin macera oldu arkadaşlar. Bir beğeni, bir abone alırım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.